Türkiye'nin yüreği Eskişehir Seyitgazi'deki yangından gelen on şehit haberiyle yandı. Görgü tanıkları söndürme çalışmaları sırasında alevlerin arasında kalan görevlilerin mağaraya sığındığını, daha sonra ise yangının yön değiştirerek mağarayı sardığını iddia etti. Görgü tanığının yaptığı açıklamaya göre, ben yüz on iki acil ekibine sordum. dokuz kişinin etrafını yangın sarmış. Çocuklar kaçalım derken mağaraya giriyorlar. Orada dumandan zehirlenmişler. yüz on iki ekibi dokuz cenazeyi mağaradan çıkarmış. Diğer iki şehitse Seyit Gazili ve Kümbetli. Onları da yanık şekilde bulmuşlar, birbirlerine sarılmış şekilde diye konuştu. on şehit haberi gelmeden saatler önce AKUT Yönetim Kurulu Başkanı Barış Altan Doğan, yangın söndürme ekibinin mağarada mahsur kaldığını söylemişti. Doğan o açıklamasında, "Arkadaşlar mağarada, orman alanında yangın ortasında kaldılar. Şu anda onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Yangının olduğu alanda telsiz ve telefon iletişimi mümkün değil. Role kurmamıza rağmen telsizden haberleşemedik. Şu anda haber alamadığımız arkadaşlarımız var. Onlarla ilgili olarak Genelkurmay Başkanlığı başta olmak üzere çalışmalar bakanlık tarafından başlatıldı. Gökyüzünden müdahaleler için de araçlar geliyor, uçaklar geliyor. Biz de şu anda haber bekliyoruz. Mağaraya gizlendikleri yönünde İHA görüntüsü olduğu söyleniyor. Onunla ilgili teyitli bir bilgi de yok. Şu anda bekliyoruz" ifadelerini kullandı. Öte yandan alevlerin ortasında kalarak şehit olan orman işçileri ve AKUT gönüllülerinin kimlikleri belli oldu. Yangında Sercan Utmi, Hilmi Şahin, Eyüp Dereli, Tolunay Kocaman, Enes Kızılyel, Muharrem Can, İlker Onarıcı, Tekin Enes Sarıyıldız, Bayram Eren Aslan ve Alperen Özcan şehit oldu. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ise ülkemizde on bir büyük yangın çıktı. Olağanüstü sıcaklık ve değişken rüzgarla mücadele ederek yangınlara karşı koyduk. Bu yangınlardan dört tanesinde problem yok ancak Eskişehir Seyitgazi'de başlayıp Afyon'a geçen yangınla alakalı on dokuz orman çalışanı, beş AKUT mensubu olmak üzere yirmi dört kişi aniden değişen rüzgarın alevleri çevirmesiyle yangının içinde kaldılar. Arkadaşlarımızdan on dört tanesi şu an farklı hastanelerde büyük problem olmaksızın tedavi altında. Ancak ne yazık ki beş orman çalışanı kardeşim ve beş AKUT çalışanı kardeşimizi kaybettik. Sakarya'da iki, Karabük'te iki, Manisa'da bir, Eskişehir'de bir, Sakarya'da başlayıp Bilecik sınırına gelen bir olmak üzere yedi yangınla mücadele ediyoruz. Yarından itibaren olağanüstü sıcaklıklar ve hava değişkenlikleri bizi bekliyor. seksen altı milyon vatandaşımız ekstra dikkat, başka söyleyecek söz bulamıyorum. bir Haziran'dan itibaren bundan bahsettik. Çok yüksek sıcaklık, şiddetli rüzgar ve düşük nem basit bir orman yangını olmaktan çıkardı. on fidan gibi kardeşimizi kaybettik, milletimizin başı sağ olsun dedi. Seyitgazi ilçesinde başlayan ve Afyonkarahisar'ın İhsaniye ilçesi Sarıcaova köyü yakınlarına ulaşan orman yangınına müdahale esnasında şehit olan beş orman çalışanı ve beş AKUT mensubunun bulunduğu alandan Odunpazarı Belediyesi Arama Kurtarma ekibinin son anda ayrıldığı ortaya çıktı. OBAK ekip lideri Ercan Temel yaptığı açıklamada söz konusu ekibin kendilerine yakın alanda yangına müdahale ettiğini anlattı.
İçinde bulunduğu ekibin de aynı bölgede alevlerle mücadele ettiğini belirten Temel, "Biz yukarıdan gelirken onlar bir aşağıdaki arazözdeydiler. Gidelim dedik, onlar orada müdahale ediyorlardı. Yukarıya doğru kaçmaya çalışmışlar, orada vefat etmişler" diye konuştu.
Kaybolan e, kişilerle beraberdiniz. Nasıl oldu?
Onlar yukarıda müdahale ediyordu. Biz aşağı bölgede müdahale ediyorduk. Ee, sadece buydu yani. Onlar yukarıya doğru kaçmaya çalışmışlar. Orada vefat etmişler. Yukarıdan gelirken onlar aşağı, bir aşağıdaki arazözdeydiler. Gidelim dedik ve onlar orada müdahale ediyorlar.
E, Akut ne için orada bulunuyordu peki?
Müdahale ediyorlardı.
Müdahale ediyorlardı.
Evet, yangına müdahale ediyorlar.